Amerika'daki doktorla konuşunca beni ararsın değil mi?
Ararım tabii.
İyi, ben de o zaman ablama gidip müjdeyi vereyim.
Kızım, bir acele etme. Bir hastaneyle konuşayım. Doktora bir bakam. Vakti var mı, müsait mi ameliyat için? Hem benim aklımı sende bıraktırma. Bak ablana kaçtın gittin, aklım çıktı vallahi.
Ama biz seninle daha az önce konuştuk.
Tamam konuştuk. Gideceksin göreceksin dedim.
Şimdi göreyim işte o zaman. Abimlerin adliyede sorgusu bitene kadar ablam evde yalnız, bir tek Sabit abim var yanında.
Kuzum, ben ablana bir tane hemşire gönderttim bizim hastaneden. Varmak üzeredir.
Ya. Hakikaten mi?
Hakikaten ya. Sen de gideceksin göreceksin ama şu dışarıdaki katili bir yakalasana. O vakte kadar dışarılarda dolanma kızım. He?
Tamam, söz. Senin için rahat edene kadar çıkmayacağım buradan.
Sare'den ses çıkmadı. Sen başka yüzük yolla bana birader. Sevmez bence bunları Gülayşe.
Barbaros!
Allah. Efendim Nizam amca.
Sen hayırdır, ne işler çeviriyorsun orada?
Bir iş çevirmiyorum ya. Ne iş çevireceğim? Ne oldu? Niye kızacaksın yine bana?
E madem iş çevirmiyorsun ne duruyorsun burada? Senin benim kızımı gizlice abasının yanına kaçırmaktan başka işin yok mu?
Nizam amca ayıp ediyorsun. O nasıl söz ya?
İt kopuk kısmısı tövbekar mı oldu Barbaros? Ha? Dışarıda suçlu mu kalmadı da telefonundan bıt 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 oynayıp duruyorsun?
Ne bıt bıtı ya Nizam amca? Adliyeye gideceğim ben Ali ile Zıpkın için. Onun planlamasını telefon programlama yapıyordum ben orada.
İyi. Çık o zaman. Boş boş dolaşma burada.
Tamam gideceğim zaten merak etme.
Ben gidiyorum kızım.
Tamam. Görüşürüz. Baba.
Çık çık hadi çık.
Allah Allah. Allah'ım ya. Allah Allah. Resmen kızımın etrafında dolanma dedi ya bana.
Doğru diyor adam. Sen de dolanma kızının etrafında.
Yapma ya. Vallahi kızı da kendi de alışsa iyi ederler.
Ya. Niye?
Dolanacağım çünkü. Var mı bir itirazın?
Şşş, ne yapıyorsun?
Yok. Hadi git şimdi.
Adamda akıl bırakmıyorsun ki sen. Ayrıca Nizam amca bana taktı ama kendi kızından haberi yok. Onu ne yapacağız? İyi, hadi ben gidiyorum. Ya gülmesene. Bak beni salağa çevirmenin hesabını da soracağım sana.
Ha tamam tamam. Sorarsın.
Ya hadi gir içeri.
Tamam ya gidiyorum Allah Allah.
Hadi gir.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.